Selamun aleyküm, aleyküm selam. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Beraber haşhaş revani yapalım. Burada üç bardak suyum var. Şerbetini hazırlayalım. Biri sıcak, biri soğuk olduğu için. Burada da iki bardak şekerim var. Bismillahirrahmanirrahim. Altını açalım. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Orta ateşte şekerim eridi. Orta ateşte beş dakika kaynatalım. beş altı damla da limon suyu katalım. İçine o limonu da atalım. Kaynasın beş dakika. Şerbetimi kaynayana kadar içine hazırlayalım. Burada iki bardak unum var. Klasik bardak, su bardağı. Bir bardak şekerim var. Bir bardak haşhaşım var. Bir bardak irmiğim var. Bir bardak yağım var. Bir bardak yoğurdum var. İki tane kabartmam var. Dört tane de yumurtam var. Yumurtamla şekeri çırpalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şekerim eriyene kadar çırpalım. Şekerim eridi. Şimdi yağını katalım. Yoğurdu ilave edelim. Bismillah. Sıvıları bir karıştıralım. İrmiğini katalım. Haşhaşımı katalım. Şimdi de unumu katalım. İki bardak unum vardı. Kabartma tozumu da katalım. Akışkan olacak böyle. Ben borcamda yapacağım. Benim bu tarifim borcama göre yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone olun. Abone tamamen ücretsizdir. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar.
Borcama döktüm. Bismillah, böyle bir sallayalım. yüz seksen derecede de fırında pişirelim. Şerbetim kaynadı beş dakika. Söndürelim, soğusun. Kekim pişene kadar. Şerbetim soğudu. Kekim de pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Şer-, şerbetimizi dökelim. Ya Şafi, ya Şafi, yiyene şifa olsun inşallah. Canı çekenler buyursunlar. Şiresini çeksin, bir saat dinlensin. Ondan sonra görüşelim. Sevgili arkadaşlar, benim pastamın son hali böyle oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapanlara şimdi afiyet şifa olsun. Harika olmuş. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.